Rusya ve Suriye rejim güçlerinin Halep'in doğusundaki yerleşim yerlerine gerçekleştirdikleri hava saldırıları ülkede kanayan yarayı daha da açıyor. Bölgeden her gün dehşet görüntüleri gelirken Fransa Başbakanı Jean-Marc Ayrault ülkesinin Halep'te işlenen savaş suçlarıyla ilgili Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne başvurmayı planladığını açıkladı.
Si euh, le président de la République décide que le président russe vient, encore une fois, ce ne sera pas pour des mondanités, ce sera pour dire des vérités et pour sortir de ce qui est en train de se passer là-bas, de faire prendre conscience à la Russie qu'elle est en train de s'engager sur une route dangereuse qui, à la fin, si elle croit avoir une victoire sur Alep, il y aura un, un massacre, et ça, c'est pas, pas acceptable moralement.
Eğer Rusya Devlet Başkanı Fransa'ya gelmeye karar verirse bu ticaretle ilgili olmayacak. Gerçekleri söylemenin, orada neler olup bittiğine bir çıkış bulma, Rusya'nın tehlikeli bir yolda olduğunu anlamasının zamanı. Eğer bunun zaferle biteceğine inanıyorsa bu büyük bir katliama neden olacak ve bu ahlaki açıdan kabul edilemez. Rusya, Suriye'nin Halep kentinde çatışmaların durmasını ve askeri uçakların kent üzerinde uçuşuna son verilmesini içeren Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi karar tasarısını veto etmişti. Fransa Cumhurbaşkanı François Hollande ise Putin'i on dokuz Ekim'de Paris'te ağırlayacak olmaktan pişmanlık duyduğunu üstü kapalı dile getirmişti.